Bismillahirrahmanirrahim. Ey bütün davalarının esası ve bütün hayatının gayesi vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine ve sıfatına ve esmasına delalet ve şehadet ve o vacibül vücudu ispat, ilan ve ilam etmek olan Ey Allah'ın azabından çok hafeden ve herkesten ziyade Allah'ı bilen ve bildiren, Ey cihanı velveleye veren şöhret şiar şu unatıyla, beşerin, belki kainatın, elhak, medarı fahri olan, Ey en mutekit, en emin, en metin, en sadık bir zat olan ey Şems-i şemsi semai risalet ve kameri felek nübüvvet ey kainattaki makasıdı aliye ilahiyenin medarı ey nevi beşerin Medarı şerefi ey Allah'ın abdi nebisi safisi ve halili Ey Allah'ın bülkünün cemali ve sanatının meliki! Ey insanların sireten ve sureten en cemili, en halimi, en sabiri, en şakiri ve en zahidi! Ey insanların en mütevazii, en afivi, en cevvadı, en kerimi, en rahimi ve en adili! Ey herkesten ziyade mürüvvet, vakar, av, sıhhat fehim, şefkat gibi ne kadar seceyayı aliye varsa en mükemmel bir firisteyi nuranisi olan Ey mucizelerin mucizesi olan mecami ahlakı mütezahimeyi birden dereceyi aliyede zatında istima ettiren ey kemali hil ile kemali şecatı, kemali tevazu ile kemali şahameti hem kemali adalet ile kemali merhamet ve mürüvveti birden derece-i aliye'de zatında ihtima ettiren ey tam iktisat ve itidal ile tamamı kerem ve sehaveti gayet vakar ile nihayet hayayı hem gayet şefkat ile nihayet el buzu fillahı birden dereceyi aliyede zatında ihtima ettiren ey gayet af ile nihayet izzeti nefsi hem gayet tevekkül ile nihayet iştihat gibi pek çok güzel ahlakları birden derece-i aliye'de zatında ihtima ettiren sana Kur'an'ın sureleri, ayetleri, kelimeleri, harfleri, manaları, işaretleri, remizleri ve delaletleri adedince selatü selam olsun. Ya Resulallah her bir şey lisanı hal ile olduğu gibi lisanı kalide olsaydı salatu ve selamu aleyke ya Resulallah diyecekleri kat'i olduğundan biz de sizin şu meskür ali sıfatlarınızdan dolayı sana hadsiz salatlar ve selamlar olsun ya Resulallah demeye bir arzuyu içimizde coşar bulduk. İşte bu sebepten de bizler de nurlardan aldığımız bu dersimizi bütün mümin ve müminat hesabına bir şefaatçi gibi zikrederek sana salatu selamlar ile arzu takdim ediyoruz. Yani selamımızla sana tecidi biat, memuriyetini kabul, getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirine teslim taarruzumuzdan selamet bulacağınızı ifade ediyor ve salatımızla da senin bize ettiğin iyiliğe karşı biz mukabele edemediğimizi belki Halık'ımızın hazine-i rahmetinden hadsiz rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz. Ey şefkatli Resul, ve ey Refetli Nebi bu dersi arz etmekte kusur etmiş isek kusurumuzun affı için yine o güzeller güzeli Evsaf-ı Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam şefaatçi ederek biz de sizin o azim ve pederane şefkatinizden, büyük refetinizden, ali himmetinizden ve kemal merhametinizden bizleri affetmenizi, kendinize ümmet olarak kabul etmenizi ve şefaat uzmanızdan bizleri de hissedar etmenizi istirham ediyoruz. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfü elfi salatin ve ve elf ve elf aleyke ya habib Allah Elf ve salatin ve elf ve elf aleyke ya emine Vahyillâh Elf el elf ve elf ve elf selamın aleyke ya nebiyyallah Allah, ve elf-i ve elf ve elf selamın aleyke ya hayra halgillah elf ve elfi salatin ve elf ve elfi selamin aleyke ya şefi Allah ve ma Muhammedin bi makaleti ve lakin medehdu makaleti bi Muhammedin aleyhi salatu ve selam evet şu salatu selamlar güzeldir fakat Onu gözəlləştirən, gözəllərin gözəli olan evsaf-ı Muhammediyədir. Aleyhi salatu vesselam. Velhamdülillahi rabbil aləmin.